Ha, bak şimdi nasıl çıkıyor görüyor musun?
Bu şimdi pis kan mı hocam?
Hı hı. O topladığımız kirliler.
Hocam kızmayın da ucu çok sivri onun ya.
E, evladım sivri olmasa o zaman senin
Aa, sivri olmasa
Kesmez.
canını yakar, kesmez ki. Bak dokunduğum gibi tık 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 tık.
ne güzel Emirhan. Oh ne güzel.
Ucu sivri olmasa sen burada koyun gibi bağırırdın. Ha?
Ona göre belli oluyor mu şeyi?
Tabii tabii. Bayağı gayet koyu yani.
Ben de, ben, ben de bakacağım da nasıl bakacağım onu bilmiyorum işte.
Normal büyük yetişkindeki çıkan koyulukta yani. Mesela şu kuyu sokumundan da yapılıyor ama biraz daha şey, mesela altına kaçıranlarda falan.
O git.
Küçüğü bizim on bir yaşında.
Tam benim ufağı on bir yaşında.
yüzde doksan kesiyorlar belden yapılan.
Akşamları altına bağlıyoruz.
Veyahut da hiperaktivite veyahut da böyle böyle hiç rahat duramıyor. Duvarlara tırmananlar oluyor ya.
Küçükken bu
Bel.
Bu öyleydi.
öyleydi canım.
Koltuk tepelerinde gezerdi bu.
Ha, ha, ha. İşte şu belden bunun gibi olmasa da bir birkaç çizik atılsa bile, çünkü doğumdan gelen bir şişkinlik oluyor çocuklarda.
Sen kaç yaşındasın canım?
on üç.
O dolayısıyla çocukları rahatsız ediyor.
on üç.
Şöyle bir iki çizik atılsa bile o çocuğun rahat uyumasına çok büyük şey
Maşallah. Var mı? Ağrın var mı yoksa yok?
Efendim?
sağlıyor.
Ağrıyor mu? Acı var mı?
Biraz.
Biraz. Çok az yani, değil mi?
Hı hı. Aa, değdirdiğinde acıdı bıçağı.
Bu bizim dediğimize mi şey olacak, şifa alacak?
Tabii tabii. Bunun için esas, esas önemli olan burası. Çünkü bütün trafo merkezi, sinirlerin bağlı olduğu yer beynin arka kısmıdır. Bu dikkat dağınıklığı, hafızayla ilgili alakalı sorunların hepsi burada.
Burada.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bu. Bak orada okuduğum hadis-i
Hı hı.
İki kulak
şeriflerde he,
Okudum, biliyorum ben,
arkası. Hı.
hafızayı kuvvetlendirir.
biliyorum.
Baba buraya da mı çizecek?
Zaten
Bunu yaptıktan sonra bir de bir tane de kafana yapacağız.
Orası evet. O kadar.
Esas bu senin algılama yeteneğini arttıracak. Kolay ezberlemeni, daha iyi anlamanı sağlayacak.
Derslerin çok iyi olacak.
Hı hı.
şimdi şimdi
Yani buradaki
Emirhan lütfen.
Kur'an kurslarına
yaptığımız kadar.
Aa, çok acıtıyor, çok acıtıyor.
işte dediğim gibi o dönemde
Aşk olsun.
Hı hı.
verecekleri zaman hacamat yaptırıyorlarmış.
Tabii tabii zaten geliyor burada kurslardan hafızlık yapanlar falan. Böyle kafalarına yaptırıyorlar. Rahat ezberlemek açısından.
Baş dönmesine falan oradan mı yapıyorsunuz yani?
Baş dönmesi de aynı şekilde burada.
Şimdi bizim evdekilerin hepsi haftaya burada.
Benim olması lazım.
<laughs> Çok gelecek.
Bak. Baş dönmesi, zaten baş dönmesi, baş ağrısı, unutkanlık, uyku sorunları bunlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Onlar yani mesela böyle ayakta uyuyanlar, uykuya doyamıyor veya sabah kalktığında dayak yemiş gibi olanlar uyanır.
Sende çok uyku hali var mesela eşimde. Heh. Eşim hep öyledir.
Ya ben de öyleyim işte.
Ha, onlar için çok hafifletiyor. Kuş gibi oluyor insan.
Ben de öyleyim işte o.
Tamam bak şimdi yarın bak göreceksin nasıl fırtına gibi olacaksın.
Ay sabahları ben uyuyayım.
Sakarya futbolcular da buraya geliyor bak. Sakarya sporlu futbolcular ara ara gelirler buraya. Böyle hacamat yapınca tazı gibi koşuyorlar. Gol atıyorlar. Ama e, ara verince gene yiyorlar.
Rah.
Ha. Ta- takımın geçen yarısı buradaydı. Videoları da çektim ama hocam bizi internet atmadı. Zaten dedi boyuna gol yiyoruz.
Yok, internet almadım.
O yüzden
Ay Emirhan ne kadar canın kıymetli.
Çok çıkmadı herhalde.
Aa, sıkınca acıtıyor o kadar. Enseye de yavaşça çizik açacaksınız değil mi?
Hı hı.
enseye değil bu buraya. Evet, minik. Oraya şimdi jöle süreceğiz. Bak buraya jöle.
Acıtmasın.
Jöleyle saçına model yapacağız sana.
Şurayı açık.